Hangi koyun hangi koyun olduğunu. Adam var 1000 tane koyun nasıl yapar yani adam ya?
Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar.
Ya yok öyle bir şey.
Nasıl yok ya?
Ciddi mi diyorsun ya?
Evet.
Ayırdın annesinden. Ha, ama sağmasan da emzirsen.
Yani en mantıklısı 2-3 günde bir salıp öyle öyle kurutmak.
Tamam kuruturuz ondan sonra salarız bunu.
Mahmut abi, sanemleri duruyormuş, ben onları kestim zannettim.
Ya güzelmiş sen
Ha?
Ne?
Sanem mi salep mi?
O niye ışığı benim gözüme tutuyorsun? Hayırdır göremiyor musun beni?
Yo abi, net çıktı ya abi.
Karanlık mı kaldı burada?
Seni görsün abiler, ablalar, kardeşler, akranlar. Ne plan ne abi şimdi? Hayırlı uğurlu olsun. Bir 130 tane daha hayvan geldi.
Gelecek daha gelmedi.
Gelecek mi? Buraya mı koyacaksın abi onları?
İşte yer
Şunlara bir yaklaşayım mı? Bunlar sanem abi. Sütüyle mi ünlü bunlar? Kaçar mı benden? Kızlar. Bunlar bana vurmaz da abi.
He?
Vurmaz da bunlar bana.
Ne var içinde?
Hey.
Hay maşallah. Abi çok güzeller ya maşallah. Nazar değmesin. Vuralım şöyle de.
İlham abinin yeni aldığı
Bu kız. Ortadaki kız mı erkek mi Apo?
Kız.
O da kız değil mi?
Benim sana onları.
Şunlara bak ya.
Bu erkek. Kılıcalı dedim.
Şu erkek.
Benim dayımın oğlu gelemedi Serdar.
Belli boynuzundan.
Kim? Hayır mısın ben?
Yok ya. Sinan. A kalite.
Tamam vurma vurma yok. Telefona bir de vurup da başımıza iş açma.
Onlara burada. Ben sana dedim onları. Yemin ediyorum dedim.
Maşallah.
Hatta telefona.
Aldım ben onu. Özü pahalı.
A kalite. Ha, oradan koçluk alırsın mesela.
Ama koçumuz var.
Şu Hint horozlarına bir bakalım abi.
Ben boğa işte.
Serdar, senin kanalların ismini ben söyleyemiyorum. Neydi senin kanalın ismi?
Son of Anatolia.
Son of Anatolia.
Hı hı.
Serdar arkadaşlar kanal orada belgesel çekmeye başladı.
Sunroof Anatolia, Sunroof.
Son of Anatolia.
Son of Anatolia.
He.
Bunun altına linki bırakırım. Bir de ablamız var. Yeni keşfettik onu da. Çiğdem'in çiftliği. Çiğdem ablaya da.
He, biliyorum ben o çiftliği.
Vallahi çok
Tabii canım. Ona da bir ara. Ne bileyim, hint horozu falan şey.
çok sağ olsun, tatlı bir ablamız. Arkadaşlar Çiğdem'in çiftliğini de açıklama bölümünden onu da linkini bırakırım. Lütfen abone olalım. Onun da 1000 abone olmasına az kaldı. Ona da desteğimiz olsun. Bizler de o yollardan geçtik. Bize destek olan dostlarımız oldu. Bugün de destek verme zamanı bizde. Azimle, mücadeleyle, ahlaklı çekilen her arkadaşlar video. Aile kanalları bizim başımızın üzerinde yeri vardır. Onun için Çiğdem ablaya da destek verelim. Buradan biraz da arkadaşlar şunlara bakalım, size göstereyim şimdi. Şşt.
Abi bu kesimlik mi? Bu kesimlik. Aman maşallah. Dur bak, elime vurur musun? Bir dakika bakacağım. Bir bakacağım. Dur dur. Yavrum benim. Vallahi üzüldüm çok. Gül gibi horozsun ama Mahmut abi seni büyük ihtimal kesip yiyecek. Vallahi. O butu da çok sever. Bu butlardan kesin yiyecek. Şimdiden Allah kurtarsın diyorum. Ne diyeyim. Şimdi devam edelim bakalım. Başka neler var Mahmut abide? Evet. Vay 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 vay. Bir tane onu buraya almış. Kafasını arkadaşlar dövmüşler. Ondan dolayı da buraya ayırmış Mahmut abi bunu da. Kız bir de sana dokunayım. Gel bakayım. Anam zayıflamışsın sen ya. Mahmut abiniz bakmıyor mu size?
Yaralı horozlar yani.
Niye yaralandılar abi?
Ya telden dövüşler lan, kafesten dövüşler.
Bir bakayım şöyle maşallah.
Dışarı çıkarma, götüne vurmasın kafası kakasını.
Bakayım bakıyorum. Senin yaptığın gibi yapayım.
Görüyor musun kakasının ucunu? Kakasının ucu yok.
Telden mi dövüştüler abi?
Şimdi ya orada dışarıda güneş içerisinde de çıkardım telden dövüşler. Aman aman.
Sen sülün gibi ya.
Maşallah de maşallah.
Maşallah maşallah.
Üç tane horozum var ama nazar etme onların yanında.
Maşallah. Bunun birini işte alacağım ya damızlık zaten.
Alacağım.
Ha bunu alabilirim, bu güzelmiş.
Tabii tabii al hemen.
Evet. Sen bunu 10 ay boyunca benim için beslediğin için teşekkür ederim.
Tabii.
<laughs> Evet.
Senin işine uğraştım.
Evet.
Kızları mı ayırıyorlar bunu? Ne bunları?
Sırada kim var? Şöyle bir de şuna bakalım arkadaşlar. Heh. Gel. Ay maşallah. Ay maşallah. Gel.
Mahmut abi. Mahmut abi. Neredesin?
Serdar çok güzel ya.
Ne oldu?
Abi kurt gelmiş olmasın. Kurt kurt. Acil bir durum var. Hemen geçiyorum. Arkadaşlar. Kuzuların hepsi meylemeye başladı. Birdenbire. Ne oldu abi?
Bir şey yok ya, bir ses çıktı da anlayamadım ne oldu.
Abi şey gelmiş olabilir, kurt.
He.
Bak kurt kokusunu da alır ha.
Hı?
Sebep ne sordun mu Apo'ya?
Alfa yok orada.
Ulan ne koyun? Abdullah ne oldu koyunlara ya?
Apo niye meyliyorlar bunlar?
Koyunlarda ışıkını söndürdüm ya.
Ha,
Yeni mi söndürdü?
Aynen.
ben kurt falan geldi zannettim ya.
Yok ya, ben kurt gibiyim abi kendim.
Maşallah.
Vallahi.
Vallahi ya abi belli olmaz.
Vallahi ya.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Ha, oradan atlar içeriye. Hepsini keser Selim. Senin yukarıda nasıl kurt falan var mı?
Köpekler var ya, kolay kolay bir şey olmaz.
Böleceğim.
Var da bize zararı yok.
Burada
Zararı yok değil mi?
Yok.
kelle bırak.
Senin de ama güzel köpekler var.
Aynen, köpeklerden dolayı yoksa.
Aynen öyle.
Köpekler olmasa
Hiç affa olmaz değil mi?
15-16 tane buraya koyacağız. Gerisini aşağı koyacağız.
hiç ahıra bir girerse bir tane bırakmaz abi.
Geçen Ümürcü'ye gittim.
Sığar ya.
Abi dalmış, vurduğunu yarmış. Kuzuyu atmış, vurduğunu içeri yarmış.
Yeme yeri olsa sığar.
Evin içinde.
Yeme yeri yetmiyor.
Ondan dedim ben şimdi onu görünce ben ahılmış falan. Yemin ederim çok tehlike.
Şeyi kullanacağım mı? Koyunlara yeter mi?
Şeyin köpekleri değil Mahmut abinin.
Normal yemliği.
O yemliğin...
Kolay kolay
Değil mi?
Selim!
gelemez oraya. Aynen.
Tabii.
Ama o yemliğin koyunlar yeter mi acaba diye düşünüyorum
Kimden gelme köpekler?
Bu köpeklerden gelemez, yanaşamaz buraya.
ama. Selim?
Kimden gelme köpekler?
Nazlı var. Mehmet Hoca'nın
<laughs>
köpeki.
Lan bir orada daha bakalım. Tamam. Evet arkadaşlar, Mahmut abi her zaman gibi sinirli. Ne atladı lan oradan? Bu arada Mahmut abi bütün çarşıdaki kedileri arkadaşlar topladı. Hepsini buraya getirdi. Farelere karşı önlem için. Bayağı da işe yaramış. Gel bakalım. Başka burada horoz. Bir o, bir var, bir de bu var. Ha, bu arkadaşlar şey. Susex. Bu da Mahmut abiye dedim bunu alalım diye. Yok keseceğim yiyeceğim dedi. Bunu da arkadaşlar maalesef keseceğiz. Bu da yenecek. Burada damızlık besliyor. Neyle besliyor? Yemleri ne Mahmut abinin? Mısır, ayçiçeği, buğday. Ondan sonra bir de arpa karışık. Dur bakayım yavrum, yemine bakalım senin. Bunun da aynı ayçiçeği, mısır, buğday, su kabı ve... Evet arkadaşlar, akşam akşam Mahmut abinin bir yanına gelelim, ziyaret edelim dedik. Yine Mahmut abi her zamanki... Ya sen ne yapıyorsun orada ya? He? Yukarılarda ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun kız? Sen kedi mi arıyorsun sen? Evet, Onurlu Yaşam YouTube kanalına da kediyi görmüşken buradan selam edelim. Bak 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 nasıl inecek bak.
Evet. Arkadaşlar dediğimiz gibi geldik. Mahmut abi her zamanki melek gibi.
Yani kolay kolay yemez, yemeye başladı.
Neyse ben de kapatıyorum. Videoları beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız.
Bazı bir tanesi yiyor ama.
Herkese selamlar, saygılar.
Şişmiş ha.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Yemeye başladıysa yerde. Zaten bir tanesi alıştı, ötekinden de alışıyor.
Ya gidiyorum Ercan.
Gidiyorum abi.
İyi kardeşim, görüşürüz hadi Allah'a emanet.
Canımsın abi. Selim.
Görüşürüz abi.
Serdar Son of Anatolia.
Evet abi, görüşürüz.
Bir de Çiğdem'in çiftliği.
Evet.
Bırakıyorum linklerini açıklamalara.
Tamam.
Hadi hayırlı uğurlu olsun kardeşim.
Teşekkür ederim abi.
Tamam hadi görüşürüz.